Arkadaşlar merhabalar. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün şöyle bir etkinlik yapacağız. Dış mekanı süs bitkilerinin kök yapılarına göre karakteristik özelliklerini inceleyeceğiz. Yani bir süs bitkisinin kök yapısı ince mi, kalın mı, renkli mi yoksa renksiz mi? Bu tarz farklılıklar bitkilerin kendi karakteristik özelliklerini yansıtıyor. Bunun ne demek olduğunu birazdan hep birlikte göreceğiz inşallah. Şimdi videomuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda burada 8 çeşit bitkimiz var. 8 çeşit dış mekan süs bitkisi. Ve bu dış mekan süs bitkilerini biz 4 gruba ayırdık. Şu ilk grubumuz berberis ve taflan. Şu ikinci grubumuz bodur cennet bambusu ve bodur alev. Şu üçüncü grubumuz abelya ve kartopu. Şu da dördüncü grubumuz lorepetalium ve lavanta. Yani Çin ardıcı. Lorepetalium'un Türkçesi Çin ardıcı. Şimdi bunlar soğukluğa ve sıcaklığa dayanıklıklarına göre biz bunları dört gruba ayırdık tabii ki. En üst grup, yani en soğuğa ve sıcağa dayanıklı olanlar bunların içinde berberis ve taflan. Mesela taflan bitkisi. Taflan bitkisini şöyle çıkarıyorum. Arkadaşlar taflan bitkisinin köküne baktığınızda kökleri gayet belirgin. Gayet belirgin. Bir bitkinin kökü ne kadar kuvvetliyse, bir bitkinin kökü ne kadar kuvvetliyse bitki de o kadar kuvvetli oluyor. Taflan bitkisinin kökü gayet kuvvetli olduğundan dolayı kendisi de soğuğa oldukça dayanıklıdır. Geliyoruz. İkinci grubumuz olan mesela nandina. Nandina bitkisinin köküne bakın. Bakın az önce taflan bitkisini gördünüz. Nandina bitkisinin kökü taflandan bir tık daha şeydir, ne derler, daha incedir. Daha ince yapılı olduğundan dolayı taflandan bir tık daha dayanığı azdır nandina bitkisinin. Zaten bodur nandina bitkisi genellikle Marmara, Ege, Akdeniz bu tarz yerlerde kullanılır. Nandina bitkisinin köküne baktığınızda kök yapısı orta inceliktedir. Orta incelikte olduğundan dolayı nandina bitkisi taflan kadar dayanıklı olmamakla birlikte elbette kartopuna ve lorepetalium'a göre biraz daha dayanıklıdır. Geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz mesela 3. gruptan abelya bitkisi. Şimdi abelya bitkisinin köküne dikkat edelim. Abelya bitkisinin köküne dikkat edelim. Bakın abelya bitkisinin kökü ne kadar ince.
Kök o kadar ince ki, yani abelya bitkisi evet hızlı bir şekilde kökünü salar. Fakat kök yapısı çok çok ince olduğundan dolayı abelya bitkisi oldukça soğuğa karşı dayanıklı değildir. Yani abelya bitkisinin dayanıklılığını az önce söylemiştik ya, hani eksi 15'i geçmediği sürece abelya bitkisi de dayanıklı olabilir demiştik. Fakat eksi 15'i bulsa bile bu yine de yapraklarında dökme yapabilir. O yüzden kök yapısı elbette mesela Berberis'e, Bodur Alev'e, Bodur Nandina'ya ve Taflan'a göre daha incedir. Çok ince olduğundan dolayı abelya bitkisinin de yine dayanıklılığı çok fazla değildir. Genellikle zaten Ege, Akdeniz, Marmara bölgelerinde tercih edilir. Evet arkadaşlar, geliyoruz listemizin pembe çiçekli Çin ardıcına, yani Loropetalum'una. Şimdi Loropetalum bitkisinin şöyle köküne bakacak olursak, Loropetalum bitkisinin kökü pembemsidir. Şimdi arkadaşlar, bitkinin yaprak renkleri pembemsi renktedir. Loropetalum bitkisinin kökleri de pembemsidir. Dolayısıyla Loropetalum bitkisinin kök yapısı çok ince ve narindir. Loropetalum bitkisinde kesinlikle kalın bir kök, yani hani böyle toprağı çok sıkı sıkıya tutan bir kök göremezsiniz. Böyle olduğundan dolayı Loropetalum bitkisi listemizin soğuğa karşı en dayanıksız olan bitkiler arasında yer almakta. Dolayısıyla Loropetalum bitkisini ekeceğiniz yerin soğukluk derecesi -10'u kesinlikle geçmemeli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Videolarımız elbette devam etmekte. Hoşça kalın diyorum.